Teşekkür ederim Sayın Başkan. Değerli milletvekilleri, engelli vatandaşlarımızın istihdam sorunlarının tespiti ve çözüm önerilerinin geliştirilmesi amacıyla Meclis Araştırma Komisyonu kurulması ile ilgili olarak verilen önergenin lehine Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına söz almış bulunuyorum. Siyasi kariyerlerini ve kazanımlarını hiç kimsenin gölgesine borçlu olmayan milletvekillerini saygıyla selamlarım. Değerli arkadaşlar, engellilerin istihdam sorunları için araştırma komisyonu kurulması için bir teklif verildi. Böyle bir ihtiyacın bulunması bile bir hükümet için en büyük ayıptır. Gerçekten ben on iki yıldır görevde olan bu hükümetin engellilerle ilgili sorunları çözemediği için böyle bir araştırma komisyonu kurulmasının istenmesinden dolayı kendimi iyi hissetmiyorum. Şimdi sizlere bir soru soracağım. Çoktan seçmeli bir soru. on iki yıldır tek başına iktidar olan ve kendini her şeye muktedir gören, liderini sözüm ona dünya lideri olarak tanımlayan bir hükümetin engellilerin sorununu çözememesinin nedeni nedir? A şıkkı engelleri, engellileri önemsemiyordur. B şıkkı engellilerin sorunlarını kullanıyordur. C şıkkı bu sorunun çözümünde herhangi bir menfaati yoktur. D şıkkı beceriksizdir. E şıkkı yukarıdakilerin hepsidir. Şimdi engellilerin önünde engel olarak duran bir hükümetimiz var. Engellilerin önünde engel olarak durmayın. Gölge etmeyin, başka ihsan istemez. Engelliler sizden lütuf istemiyorlar değerli arkadaşlarım. Engelliler bize lütfedin demiyorlar. Engelliler onlara acınmasını istemiyorlar. Vah vah, tüh tüh denmesini istemiyorlar. Peki ne istiyor engelliler? Engelliler sadece ve de sadece yasal haklarını istiyorlar. Her vatandaş gibi özgür ve eşit bir birey olarak kabullenilmek istiyorlar. Ve engelli sorunlarının engelli sorunu olarak değil, bir insan hakkı sorunu olarak algılanmasını istiyorlar. Yani onlara acınarak bir iş yapılacaksa hiç yapılmasın, çok daha iyi diyorlar. Peki onlar bunu istiyorlar. Siz ne yapıyorsunuz? Bakanınız çıkıyor diyor ki görme engelli bir vatandaşa hem körsün hem sana iş verdik, daha ne istiyorsun? Şimdi böyle bir zihniyetin ürünü olan bu hükümetten engellilerin bir şey beklemesini ben istemiyorum.
Bir beklenti içinde olup da hayallerinin yıkılmasını istemiyorum. Başka ne yapıyorsunuz bu engellilere? Yalova'da bilerek, engelli olduklarını bilerek bunlara oy kullandırıyorsunuz. Sonra Yalova'da seçimi az bir farkla kaybettiğinizi de anlayınca vay efendim bunlar engelliydi, oy kullanmaya ehliyetleri yoktu deyip seçimi iptal ettiriyorsunuz. Yine engelli vatandaşlarımızı siyasi emellerinize alet ediyorsunuz. Yani yardım etmiyorsunuz, bari onların hayalleriyle oynamayın. Yardım etmiyorsunuz, bari onları kullanmayın, onları üzmeyin. Engellerin sorunları zaten yığınla. Bu sorunlar yetmiyormuş gibi bir de onların yasal hakkı olan, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin engellilere vermiş olduğu hakları da kullanmasını engelliyorsunuz. İşe yerleştirme işlemlerini yapmıyorsunuz. Bakın, bir muhalefet milletvekili olarak benim fikrim değil. Bu Yüce Meclis'in çıkardığı kanuna göre elli işçiden fazla çalıştıran özel kurumlar yüzde üç, devlet kurumları yüzde dört engelli çalıştırmak mecburiyetinde. Peki bu düzenlemeye rağmen, bu kadar amir bir hükme rağmen Türkiye'de kaç engelli çalışıyor biliyor musunuz? Sayısı yüz bini geçmiyor. Geçmiyor. Daha da acı bir şey. İstatistikler şunu gösteriyor ki çalışabilecek durumda olan, bakın bütün engellileri kastetmiyorum. Çalışamayacak durumda olanlar var. Çalışabilecek ve ekmeğini kazanabilecek olan her beş engelliden dördü işsiz değerli arkadaşlar. Bu insanlar size diyorlar ki kalkın görevinizi yapın. Görevinizi yapın. Bakın hadi özel sektöre bazen kızıyorsunuz, konuşmam artık onlarla, küstüm oynamam diyorsunuz ama dönüp kamuya bakınız. Kamuda boş engelli kadrolarına baktım. İşçi kadroları binden fazla boş. Kamuda. Memur faz, memur kadroları yaklaşık yirmi beş bin tanesi boş. E şimdi arkadaşlar, engeller diyor ki biz sizden iş istiyoruz. Yasal hakkımızı istiyoruz. Kardeşim mecbursunuz vermeye. Siz kamuda yirmi beş bin memur ve bin kadar işçiyi istihdam edebilecek iken, kadroları boş iken bunlara görev vermiyorsunuz. Peki ne yapıyorsunuz bunlara? Efendim işte bakım aylığı gibi, cep harçlığı gibi şeyler veriyorsunuz. Sanki kendi kesenizden veriyormuşsunuz gibi. Verelim. Daha fazlasını verelim. Ancak engellilerin sizden istediği bu değil. Engelliler diyor ki kardeşim bana sadaka verme. Ben hakkımla çalışmak, alın terimle para kazanmak istiyorum.
Bunlardan çok daha kötüsü ne biliyor musunuz değerli arkadaşlarım? Engelliler eğer şanslı olup da birisi eğer vicdana gelip de veya yasalara uyup da onlara iş vermeye kalkıyor ise bu sefer çok düşük ücretlerle çalışmak mecburiyetinde kalıyorlar. E eğer bakan hem körsün hem iş verdik daha ne istiyorsun derse e o zaman diğer insanlar ya engellisin iş verdik işte ancak bu kadar parayı hak ediyorsun diyebilirler. Değerli arkadaşlarım, engellilerin çalışma koşullarının da uygun olmadığını biliyoruz. Yani işe gidiş gelişlerinde çalışma koşullarının onlar için uygun olmadığını biliyoruz. Yaşam koşullarının, yolların, kaldırımların uygun olmadığını biliyoruz. Daha da kötüsü sağlık koşullarının onlar için yetersiz olduğunu, fizik tedavi ve rehabilitasyon ünitelerinin engellilerin derdine çare olacak şekilde organize edilemediğini, hani şu sağlıkta devrim yapıyorsunuz ya, sözüm ona. Ama nerede para kazanamayacaksanız oradan elinizi çekiyorsunuz. İşte engellilere bunu yaptınız. Engellilerin cebinde para olmadığı için, o paraları da ceplerinden alamayacağınız için onların sağlık sorunlarını bilerek, isteyerek çözmüyorsunuz. Çözmüyorsunuz. Çünkü istatistikler diyor ki engellilerin yüzde kırk dört nokta üçü sağlık hizmetlerinden yararlanamıyor. Engelliler sağlıkta katkı paylarından muzdaripler. Engelliler protez ve ortez ücretlerinin ödenmemesinden muzdaripler. Başhekimleriniz genelge yayınlıyor. Diyor ki protezleri ve ortezleri ikinci, üçüncü plana koyun. Döner sermaye zarar ediyor, yoksa size döner sermaye katkı payı veremem diyor. Bunun belgesini size, size burada gösterdim. Yakında da bunu yayınlayacağım. Peki engellilerin durumu, engelli olmaları kader mi acaba? Hayır. Yine hükümetinizin problemi. Trafik kazalarının sorumlusu sadece sürücüler değil. Hükümetinizin de bunda sorumluluğu vardır. Yaptığı, yaptığını zannettiği yollar nedeniyle. Önlenebilir hastalıklar, aşıyla önlenebilir hastalıklar. Özellikle kızamık sonrasında ortaya çıkan S S P E hastalığının sorumlusu sizsiniz. Çocuklarımızı yeterince aşılayamadığınız için çocuklarımız kızamık oluyorlar ve sizin bakanınızın rakamıyla geçen yıla göre tam yedi bin kızamık sayısının arttığını söylüyorsunuz. Ve bu çocukların bir kısmı S S P E hastası olacaklar ve engelli olacaklar. Erken doğumlardaki bakım yetersizliği, mayınları temizleyememeniz nedeniyle yarattığınız engelli ordusu, yurt içindeki sorunların, yurt dışındaki, yurt dışındaki sorunların barışçıl yollarla çözülememesi, özellikle çözmemeniz ve bundan Hem kişisel hem de çeşitli e, inançsal yararlar, çıkarlar sağlamanız nedeniyle engelli yaratıyorsunuz. Her gün engelli yaratıyorsunuz. Şuraya çıkıp da özürlü kelimesini engelliye değiştirdiniz diye engellilerde hiçbir şey değişmedi arkadaşlar. Onun için kelimelerle oynamadan gelin işimizi yapalım. Demin konuşan Sayın Milletvekilimiz dedi ki eğitim sorunu önemlidir. Biz eğitim istiyoruz. E buyurun işte gelin bu komisyonu kurun. Bir ay mı çalışır, iki ay mı çalışır, ne çalışsa kârdır. Efendim Sayın Cumhurbaşkanı'na teşekkür ederken ben biraz ürperdim. Efendim dünyadaki ilk kanunu çıkardı iki bin beş yılında diye baktım. iki bin on iki yılında yürürlüğe girecek bir kanun çıkardınız. Üç gün kala bu kanunu ötelediniz iki bin on beş yılına. Neydi bu kanun? Engelliler yollarda rahat yürüsünler, efendim Türkiye engelsiz olsun diye. Üç gün kala ertelediniz iki bin on beşe, arabalardaki, otobüslerdeki durumu da iki bin on sekize engellediniz, ötelediniz. E bundan utanmak lazım arkadaşlar. Bundan utanmak lazım. Teşekkür ediyorum.